Sevgili izleyiciler, İstanbul'da Anadolu yakasında Sancaktepe Belediyesi'nin son teknoloji sistemlerle donatıp halkın ve eğitim kurumlarının hizmetine sunduğu ve Anadolu yakasının ilk ve tek gözlem evini sizler için inceledik. Hep birlikte izleyelim. Sevgili izleyiciler, burası Amerika Kennedy'deki gözlem merkezi NASA değil. Burası İstanbul'da Anadolu yakasında Sancaktepe Belediyesi'nin eğitim kurumları ve halkın yararına açmış olduğu bir gözlem evi. Ve yanımızda Emel Ekir hanımefendi var ve buranın faaliyetleriyle ilgili bize bilgi verecek.
Merhaba, hoş geldiniz öncelikle. Sancaktepe Bilim Merkezi 2 yıl önce hizmete açıldı. Sancaktepe Belediyesi bünyesinde hizmet veriyoruz. 3 kısımdan oluşuyor bilim merkezimiz. Bilim atölyesi, gözlem evi ve planetaryum, Türkçesiyle gezegen evi. Önce planetaryumdan bahsedeyim size. Bulunduğumuz yerin üst katında bir planetaryumumuz var. Ekranımız 9 metre çapında tam bir yarım küre. Balık gözü lensle oraya eğitim filmleri yansıtıyoruz. Çocuklara uzayla ilgili eğitimler veriyoruz. 52 koltuk kapasitemiz var orada. Aşağıda bulunduğumuz yer bilim atölyesi kısmımız. Burada da çeşitli deney aletleri var. Deney ünitelerinde çocuklara önce biz eğitim veriyoruz. Sonra onları serbest bırakıp istedikleri deney ünitesini kendilerinin deneyimlemesini sağlıyoruz. Bir de gözlem evimiz var. Gözlem evimizde 14 inç çapında bir teleskopumuz var. Bu teleskopumuzla gündüzleri güneş gözlemi yapabiliyoruz. Güneşin üzerindeki patlamalar ve bu patlamalar sonucunda oluşan kara lekeleri gözlemliyor çocuklar. Ayda bir kere de gök cisimlerinin uygunluğuna ve hava durumuna göre tabii ki açık kalarak geceleri gözlem yapabiliyoruz. Bütün etkinliklerimize halkımız katılabiliyor. Bütün etkinliklerimiz ücretsiz. Yaz tatilinde ve kış tatilinde de çocuklara bilim okulları düzenliyoruz. Bu etkinliklerimize de başvuru alıyoruz. Ön başvuru sonucunda grupları oluşturup çocuklara deneylerle oluşan bir eğitim veriyoruz.
Evet sevgili izleyiciler, şu anda çocuklarla birlikte bir deney yapıyoruz. Yanımızda hocamız Kübra Hanım var. Şimdi burada ne yaptığımızı Kübra Hanım'a soracağız.
Bunlar Magdeburg küreleri. Bunlarla açık hava basıncının gücünü ölçüyoruz. Çocuklara açık hava basıncının gücünü gösteriyoruz. Aslında çok basit bir deney. Çocukların yaptığı bir deney. Mesela bardakta su içtikten sonra genelde çocuklar bardağın içindeki havayı çekerler içlerine doğru ve bardağın ağızlarında kaldığını görürler. Aslında mantık aynı.
Evet.
Biz de bunun içindeki havayı çektik. Bununla birlikte vakumladık içindeki havayı ve içindeki basıncı düşürmüş olduk.
Şimdi açılmayacak mı hocam o?
Deneyelim isterseniz.
Tamam, olur.
Şöyle sizinle mi deneyelim, çocuklarla mı deneyelim?
Ben bir test edeyim, sonra çocuklara verelim.
Tamam, olur. Bir deneyelim.
Açılır mı sizce?
Evet değerli izleyiciler, bir hayli güç yüklüyorum ama kesinlikle açılmıyor. Şimdi çocuklarda deneyeceğiz. Bakalım çocuklar açabilecek mi?
Şimdi al oğlum.
Ben onun arkadaşım.
Sen de al. Tamam. Hadi bakalım.
Sevgili izleyiciler, burası bir kaleidoskop ve burada milyonlarca kendimizi görebiliyorum. Kameramanımın elimden kamerayı aldığım gibi içine girdim. Bakalım nasıl gözüküyoruz? Evet değerli izleyiciler, milyonlarca Muhammet Binici var.
Alttaki ağırlığımız 49 Newton'a düştü. Dünyadakinin 6'da 1'i kadar düştü yani. Şimdi hangi gezegene gitmek istersin Şevval? Jüpiter. Jüpiter'e gidelim, tamam.
Değişmedi.
Buradaki kütlesi değişti mi?
Evet.
Kütle değişmedi. Ağırlığı 756 Newton'a çıktı. Değil mi? Dünyadakinin 2,5 katı kadar arttı senin ağırlığın şu an. Başka herhangi bir gezegene gitmek ister misin? Uranüs. Basalım Uranüs'e. Burada kütlesi değişti mi?
Hayır.
Ağırlığı değişti.
Yaklaşık olarak dünyayla aynı.
Gel bir de Mars'a gönderelim seni. Burada kütlen değişti mi?
Hayır.
Ağırlığın değişti. Kütle neydi çocuklar? Kim söylemek istiyor? Kilo. Tanımı neydi bunun? Kütle değişmeyen madde miktarıydı, değil mi? Peki ağırlığımız sizce gittiğimiz her gezegende neden değişti?
Çünkü her gezegenin kütlesi farklı.
Kütlesi değil, başka bir şey farklıydı. Neydi o? Neden? Mesela Ay'da daha azdı değil mi ağırlığı? Bakın 49'a düştü. Neden? Ayda ne yok diyoruz?
Hava. Oksijen. Enerji.
Yer çekimi. Ayda yer çekimi az olduğu için buradaki ağırlığı çok düştü dünyadakine göre. Mesela Jüpiter Güneş sisteminin en büyük ve yer çekiminin de en fazla olduğu gezegen. Burada ağırlığı çok çok fazla oldu.
Günlere gelen var.
Binlere gelen şu anda en büyük Jüpiter. Yani biz dünyada normal bir şekilde yürüyoruz, kolumuzu falan kaldırıyoruz ya. Jüpiter'de kolumuzu kaldırmakta çok zorlanırız. Evet, kalkmaz kolumuz. Ama tabii ayak basamıyoruz Jüpiter'e. Gaz ve toz bulutundan oluşan bir gezegen olduğu için.
Sevgili seyirciler, işte bu renkler dikkatimi çok çekti ve Kübra hocamdan bu renklerin ne işe yaradığını öğreneceğiz. Hocam, bu renkler ne işe yarıyor?
Aslında ortaya baktığımızda direkt beyaz rengi görüyoruz herhalde. Fakat burada bu renk spotları, bu deney düzeneğin ismi, 3 tane ana rengi görüyoruz. Işıklarda 3 ana renk vardır. Kırmızı, yeşil ve mavi. Çocuklar genelde hani beyazın çok fazla ana renklerin karışımından olduğunu bilmiyorlar. Aslında 3 ana rengin karışımıyla biz beyaz rengi elde ediyoruz ve diğer renkleri de aynı şekilde renkleri karıştırarak elde ediyoruz, ara renkleri. Biz de burada kırmızı, yeşil ve mavi rengi üst üste getirdiğimizde beyaz rengin oluştuğunu görmüş oluyoruz.
Yani şimdi hocam resim yapan insanlar ya da öğrenciler renkleri karıştırdığında bu renkleri beyaza mı ulaşacaklar?
Boyada farklı. Boyada zaten ana renk olarak yeşil değil sarıyı kullanıyoruz. Kırmızı, sarı ve mavi olarak ama onlar o şekilde karıştırırlarsa siyaha ulaşabilirler. <laughs> Ama ışıkta karıştırarak beyaza ulaşıyoruz. Tabii ki sulu boyayla ya da pastel boyayla ara renkleri bulabilirler. Maviyi yeşili karıştırarak ya da kırmızıyı maviyi karıştırarak. Fakat beyaz rengi elde edemezler tabii ki boyayla. <laughs>
Evet. Evet değerli izleyiciler, işte ben normalde resim yaparken karıştırdığımda ulaşamıyordum. Merak ettiğim soruyu sordum ve ben aydınlanmış oldum. Gözlem evi Anadolu'da kaç tane var?
Gözlem evi İstanbul'da bildiğim kadarıyla üçünün bir arada olduğu bir tek bizde var. Hem gözlem evi, hem planetaryum, hem deney ünitesi. Tabii Türkiye'de farklı şehirlerimizde yeni bilim deney merkezleri açıldı. Konya'da var, Bursa'da var bildiğim kadarıyla.
Evet. Peki buradan istifade etmek isteyen eğitim kurumları ya da halk nasıl müracaat edecek, nasıl gelecek buraya?
Evet, web sitemiz var www.sabidem.org ya da telefon numaramız var 311 90 18. Burayı arayarak hafta içi okul grupları randevu alıp gelebilir. Hafta sonu da randevuya gerek yok. Bahsettiğim gibi daha önce ücretsiz zaten.
Evet.
Saat başı grupları buraya alıyoruz. Sabah saat 10'da açılıyor. Mesai bitimine kadar açız. Saat başı gruplar halinde aileler çocuklarıyla burayı ziyaret edebilir.
Evet. Evet sevgili izleyiciler, işte buranın emanetçisi Emel Eker Hanımefendi'ye çok teşekkür ediyoruz. Ve burayı eğitim kurumlarının ve halkın istifadesini açan Sancaktepe Belediyesi'ne de teşekkür ediyoruz.